Ünlü fenomen koronavirüsüne yakalandı. Kısmetse Olur yarışmasıyla tanınan Cansel Çördük koronavirüsüne yakalandı. Kısmetse Olur programının fenomen yarışmacısı Cansel Çördük sosyal medya hesabından Amerika'da koronavirüsüne yakalandığını söyledi. Bu zamana kadar virüsle dalga geçtiğini söyleyen Çördük, "Çok ağır geçiriyorum ve çok zor nefes alıyorum" dedi. Buradan kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.